Geldiniz. Arkadaşlar Berat'ın oyunuyla başlıyorum. Sizden gelenler çekiyoruz bugün. Ee, bakalım hayırlısı. Ben yine yanıma su almayı unuttum ya. Hadi be. Bu oyunu hiç oynamadım bu arada. Old Gold Miner Megaways değil mi? Baba ben bu oyunu hiç oynamadım. Yani aslında oynamak lazım. <laughs> Aslında oynamak lazım ya. sekiz bin yirmi beş çarpan. Olur. Olur valla. Başla hadi. Tıklıyorum lan. Ha. Evet Berat görelim bakalım. Şey ya bu Madame Destiny Megaways'in yandan yemişi diyebilir miyiz buna? Bence deriz ya. yirmi iki buçuk. Aa şundan bin x olmuş ya. Şimdiden. Şimdiden bin x olmuş. Hoppa da cukkala. iki bin dört yüz x oldu diyelim. Megaways'i he, güzel başladı diyecektim. Şu ilk satıra baksana abi, full Megaways. Ama diğerleri tırtım trak. Oynanır aslında bu oyun ya. Vallahi oyun, hep görüyorum ben bu oyunu, oynamıyorum ha. Oynayacağım galiba ya. Güzel bir şey çıkarsa yayınlarım arkadaşlar. Oynayacağım ama söz vermeyeyim. Bakarsınız böyle berbat bir oyun geçiririm, yayınlamam yani. Uzatma gelmesin ama ya. Uzatmaya ihtiyacımız yok. Zaten iki bin beş yüz x'i aldık. Ahan da böyle bitti. Berat tebrik ediyorum seni. Bir sonraki arkadaşlar şimdiki oyun kimden geliyor? Sinan'dan geliyor. Ee, Gates of Olympus bin. Görelim bakalım neymiş. Tıklıyorum. Oğlum bak bugün tıklamalarımda sorun var ha. Aman bak şimdi. Aa tamam tamam. Tam, tam diyecektim ki yüz x'e yaslanıp sabaha kadar onunla takılacak diye düşünüyordum ama bu oyun max win kardeşim bence. Kaç? üç liradan girmiş. on beş bin, kırk beş bin lira alır bu adam. Oha. Bu arkadaşımız kırk beş bin lirayı cebine koyar arkadaşlar. Çok belli yani. bin üç yüz elli beş x oldu. Daha on üç spin var lan. At yavrum buraya da bir tane bin x. At yavrum. At ulan. Atmadı şerefsiz. Bir tane bin x görelim ya. Ama maksimum abi bu oyun belli yani. Hop. Aa kaçtı. Attı da kaçtı lan. Tuh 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 tuh. Üzüldüm. Şuraya bak abi. Her patlamada bin x bin x kazanıyor adam ya. At ulan bir bin x.
Şimdi değilse ne zaman? Hadi. Hoppa. bin sekiz yüz x olduk. bin dokuz yüz x olduk. Bitti mi la burada? Yok, bitmez burada. Bir tur daha. Bir spinimiz daha var arkadaşlar. Kaldı, ne kaldı kırk beş bine? Ee, tamam. yedi bin kaldı ya. Şey değil. Hadi koçum. Hadi lan. Aa vermedi. Aa vermedi lan. Allah Allah. Geçiyorum ben diğer oyuna. Evet. Arkadaşlar kimin oyununa geldim? Okan'ın oyununa geldim. Rocket Blast Mega Base. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne yapacak. Vay Okan risk alıyorsun ha. Oo bir tur daha risk. Full'e kadar gideceğiz mi lan? Gideceğiz mi ya full'e kadar? Gitmedik, aldı. Artık dedik yirmide, yirmide dedi yeter herhalde. Bura mı lan? Bura güzel para kazandırır. Bura güzel çarpan kazandırır bu arada. Para kazandırmaz ama. Para da kazandırır tabii de. Bence çok tatlı çarpan kazandırır burası. Oo güzel lan. Oğlum hayvan gibi şey yapıyor. Çok güzel. Ah be. Ah be, tatlı tatlı gidiyorduk ya. dokuz x aslında az ya. Ama on beş spin var daha. Dur bakalım. on x olduk. Max win gelir mi? Bunun, gerçi bunun max win'i hayvan gibi değil mi ya? Bunun max win sıkıntı abi. Lan max win çıkma, çıkartmak çok zor iş. Çok zor iş yani. Ama Max Megabase gelirse belli olmaz. Max Megabase gelebilir yani ha. Hiç şey yapmayın. Hiç öyle demeyin yani. Her şey bir Max Megabase'e bakar baba. Hadi koçum. Hadi Chico.
Daha on spinimiz var. Oho. Hop yaktı burayı da. Hadi bakalım. Çarpan kasmaya devam. Max Megaways'i hak etti bu oyun be. Bak bak şuraya bak. Ey maşallah be. Ey maşallah be. Son bir wild'ımız kaldı. Oo derken. Vay vay. Aa patladı lan. Şey olmuyor muydu? Yanmıyor muydu ya böyle yakıt? Patladı direkt. Niye öyle oldu? yüz altmış megaways nedir be kardeşim? Hayda iki yüz kırk megaways'ler çok çöp. Toparla birazcık. Toparlan. Toparlan. Bu arada arkadaşlar bin x üzeri kazançları yayınlıyorum. Ee, isterseniz atarsınız. Yani yayınlıyorum dedim de şimdi bana yüz spinlik bir video atarsan <laughs> yayınlamayabilirim. Yayınlamama ihtimalimiz de e, küçük de olsa var. Ama yayınlıyorum yayınlıyorum. Siz bana düzgün kazançlar atın, biz yayınlarız. Rahat olun. He, nereden yollayacağım diyorsanız Telegram'dan atıyorsunuz abi. Ee, Telegram linkimi de aşağıya bırakıyorum. Kendi oynadığım siteler de orada. Lütfen e, sahte sitelere dikkat edin. Bak şey demiyorum. Bu aşağıdaki sitelerde oynayın falan filan da demiyorum. Yani isterseniz orada oynarsınız ama sahte sitelere dikkat edin diyorum. Bir sonraki oyuna da geçiyorum bak. Şimdi arkadaşlar e, Cano'nun oyununa geldim. Bakalım Cano kardeşimiz ne yapmış? Normal sweet mi la bu? Normal sweet değil mi? Aynen normal sweet. Vay be, normal sweet hasret kaldık ya. Herkes bin x'e gitti be kardeşim. Hepiniz gittiniz diyeceğim ama ben de gittim. O yüzden diyemiyorum. Ben de gittim abi vallahi ya. Hadi Çikom. Bura galiba lan. Bura değil mi yoksa? Bakalım. Oo, yüz x. yüz x. Geldi. Krala bak. Kral etti ya. Son spinde mi geldi lan bir de? Bala bak. Vallahi yeni fark ediyorum ha, son spinmiş. Tebrikler Cano'ya. Geçiyorum bir sonraki oyuna. Şimdi arkadaşlar e, Volkan'ın oyununa geldim. Bakalım Volkan ne yapmış? Sırada Volkan var. Evet. Ne diyeceğimi bilemedim ya. Bak hep diğer videoya geçerken, diğer oyuna geçerken bir kalkayım da bir mutfaktan bir su alayım diyorum. Unutuyorum ya. Dilimiz damağımız kurudu be kardeşim. Bu da mı son spin? Oha, dörtlü geldi. Keşke dörtlü gelince artı yedi spin falan verse lan. Ya da artı on verse. Çünkü normalde mesela dört spin. Aa, bin x geldi. Geldi gönlümüzün efendisi. Oo, güzel de patlamalar yapıyor.
İyi tatlıdır ya dört bin yedi yüz. Bereket versin yani ha. Hatta bir tane daha gelir mi lan? Bir bin x daha. Gerçi normal bonusa girmiş ya. Baksana altı x falan atıyor. Zor iş abi. Zor iş zor. Ve bitti diyebilir miyiz? Diyecek gibiyiz dedik. Tebrik ediyorum Volkan. Kaç kuruş para aldın? dört bin sekiz yüz. Tebrikler. Arkadaşlar şimdi Okan'ın oyununa geldim. Smuggler's Cove oyunu. Bu oyunu hiç, hiç oynadım mı lan bu oyunu? Hiç oynamadım galiba oğlum. Nedir bu abi? Şey mi lan bu? Şey mi yazıyor? Dur bakayım. Hmm, bir tane yengeçli bir oyun vardı ya. Onun gibi bir şey mi acaba bu? Hani sadece soruyorum. Bu oyunda nasıl para kazanıyor ya? Şu altınlardan kaç tane gelirse mi galiba? Bakayım bir. Ha, on tane falan gelirse anca bin x oluyor lan. Gelir mi on tane? üç geldi. Tamam işte abi yengeçli bir şey vardı ya. Kraken, Sky Kraken Bounty mi? Öyle bir şey vardı ya ya. Unuttum adını şimdi. Leş bir oyun ama ben sevmem abi böyle oyunları. Bakayım lan geldi galiba. Oo on tane geldi tamam. Bak tertemiz adam bin x aldı. Bir tane daha gelseydi. Yok iki tane daha gelseymiş beş bin alacakmış. Alsın. Tebrik ediyorum. Hadi bir sonraki oyuna geçeyim, bu son oyun.
Evet, Serkan'ın oyununa geldik. Allah kahretsin, yine bizim e, favori oyunumuz. Bu oyunu da seviyoruz kardeşim, ne yapalım? Bu oyun, bu oyunun bağımlısıyız. Oha, seksen liradanmış lan bir de. Kaç aldı acaba? Serkan ne yaptın ya? Ya dilerim ki az uzatmalı bir Sugar Rush oyunudur derken gel, ha, gelmedi lan. ikidir kaçıyor ama yalnız patlama yok abi. Birazcık patlama lazım sanki. Uzatma gelecek ya kesin. Yoksa baksana abi ekranda hiçbir şey yok. Yani full ekran lollipop atmayacağın sürece. Şuradan indi bak şuradan. Tak. Oğlum sekiz spin'in beşinde iki tane scatter attı. Oyunu resmen uzatmamak için elinden geleni yapmış ya. Kazanmıyor mu aga? Ana bu ne oğlum? Nerede lan? Oha on sekiz bin vurdu. Oy yirmi üç bine çıktı da oğlum. Son spin. Oha bir de uzatma da verdi. Oha lan son spindeki olaya bak. Bak bu eğlenceliymiş ha. Harbi diyorum bak bu video eğlenceliymiş, beğendim bunu. Ama seksen liradan bet olduğu için otuz bin hala az. Minimum sekseni görmemiz lazım. Abi oyun bir açıldı bir açıldı ya. Bu ne böyle? Ulan son spinden sonra neler neler oluyor.
Bir uzatma daha olmasın ama. Benim, benim, benim derdim onunla şu anda. elli yedi bindeyiz. Bak yine son spinde bir uzatmalı şov mu gelecek ya yoksa? Oh, on bir bin lira. Güzel. yetmiş beş bin lira bak. Ucundayız şu anda. Geliyor mu bir beş on bin daha? Geldi. Şuradan gel, sosislerden geldi herhalde. Aynen. seksen bir bin var ya, bir şey diyeyim mi? Kimdi ya? Serkan. Aa, hala geliyor lan. Öyle bir ucundan dönmüşsün ki. Kral yani son spinden hem hayvan gibi kazandın hem de uzatma alıp yüz üç bin liraya çıktın. Vallahi tebrik ediyorum.
Evet.
Dostlar Halil'in oyununa geldim. Ee, aha en sevdiğim oyunlar. Ara ödemem lan. Ara ödeme. Starlight Princess bin. Hiç e, bu oyunun bu arada ara ödemede bin, bin attığını görmedim. Ara ödemede ben bu oyunun bin x attığını görmedim baba.
Star power.
Vallahi bak varsa gönderin bana. Bakalım bunu da atacak mı? Belki şimdi atar da. Göndermez <laughs> gerek kalmaz.
Cosmic riches.
üç yüz elli, üç yüz yetmiş. Üf, yedi bin lira. Oğlum ara ödemede de dört bin x almazsın ya. Vallahi helal olsun ya. Arkadaşlar Bünyamin, o bu da elli lira. Bünyamin'in e, şeyine geldik, videosuna geldik de. Sweet Bonanza elli lira. Hadi aslanım kaç alacağım bakalım. Geçen bir Sweet Bonanza vardı hatırlıyorum. Ee, benim bu ikinci kanalda yayınlıyordum. Abi adama yüksek betten of paraya bak lan. Be Aa, tüh. Düşükte kaldı. Ah be baba. Ah be baba. Oraya bir yüz x atsaydın. Aa bu da uzattı. Neyse ne diyordum? Geçen adama tek spinle yüz x atmış bir de elli x atmış üzerine. Bir de hani sağlam bir patlamaydı. Adam tüm Sweet Bonanza'daki tüm şansını tek oyunda kullanmış ya. Bakayım. Oha bir uzatma daha mı? Yeter be kardeşim. Biz de insanız ya. Paranı al. Bak diğer oyuna geçelim. Al şu parayı. Oha bir uzatma daha ya. Oğlum ne oluyor bu oyun böyle bir şey yapmaz lan normalde. yirmi beş spin oldu ya. Ve hala adam kayda değer bir para kazanamadı. Yani şey için diyorum, sizden gelenler anlamında. Yoksa on dört bin lira.
Şuraya bak oğlum, adamın da on iki spini var. Üf. on bir, on. Abi uzatma daha gelecek galiba. Vallahi atacak ha. Oyun şu an öyle bir... Aa vallahi bak öyle bir scatter atıyor ki. Ay geldi. Oğlum bu ne lan, Sugar Rush gibi izliyoruz. Bir şey diyeyim mi ama Sugar Rush'tan daha zevkli izlemesi. Oha, dördüncüyü de attı. Şey görür müyüz ya acaba? altı lollipop. Çünkü bu adama oyun çarpan atmıyor, lollipop atıyor oğlum. Baksana. Şu an yirmi beş spin oldu değil mi? Aynen yirmi beş oldu. Hadi baba. Oy geldi burada. Vallahi burada geldi. Of. İyi. Sonradan bir de on yedi x daha attı. İyi maşallah. elli bir bin lira. Ama yirmi beş spin'e daha fazla olması lazım. Oğlum yirmi beş spin'e bu adamın bak. Aa geliyor lan galiba bir şeyler. Yok. Kardeşim bu adamın hayatımızda ilk kez bir e, Sweet Bonanza Max Win'i görmemiz lazımdı burada. Daha gerçi yedi spin'i var adamın ya. Öyle bir konuşuyorum ki sanki bonusu bitmiş gibi. Bitti değil mi? Daha da vermez. elli iki bini verdi diyor ki daha, daha ne ver? Aa geliyor lan. Hadi Yiğido. Tüh. Kaçla bitti? elli üç bin. elli dört bin lirayla bitti. E güzel be abi. Vallahi güzel. Evet arkadaşlar geldik Enes'in oyununa. Zeus versus Hades benim e, favori oyunlarımdandır. Bakalım kaç bin x vurdu bu adam ya. Zeus versus Hades var ya. Bayılıyorum ya şu oyuna. Bu oyunun potansiyeli başka hiç kimse hiçbir oyunda yok ya. Ama işte sıfır lirayla da ayırma ihtimali de yüksek yani. O yüzden dikkatli olun. Oy. Oo! Enes ne yaptın? Oha! Ulan herif yüz x yakaladı be. Hem de yani diğerlerinin de doldu. Ay acaba full ekran gelir mi lan? Çok merak ediyorum. Dur bakalım Max Win gelecek galiba. Harbi diyorum Max Win geldi ya. Net. Şakasız vardı. yüzde yüz yani. Bir tane böyle şuraya bir Zeus sembolü gelsin bari bitmeden. Bak bitiyor zaten. Son spin'e giriyoruz artık. Hop bak şimdi bu spin de geldi. Şuraya aynen. iki bin beş yüz <laughs> abi ya. Dünyanın en güzel Max Win'i. Ee, arkadaşlar bir sonraki oyuna geçiyorum. Çok hızlı oldu lan bu. Evet arkadaşlar Enes'ten bir tane daha varmış. Şeyini geçtim. Ee, ilk kısmını ama. Zeus versus Hades. Aynısının tıpkısı olacak mı bakalım. yüz x daha. Bu sefer yavaş başladı bak. Bu sefer e, çıtırdan başladık.
Gel. Aha. Abi bu nasıl bir şey ya? Adam bir yüz x yakalıyor, bir elli x yakalıyor lan. Bir şey değil mi? Şu ikili bile yeter sadece güzel para kazanması için. Güzel bir ekran çizerse böyle iki tane işte şu köpekli ya da e, Hades'li. Ha şu da olur aslında da. Güzel para verir mi bu? üç bin beş yüz lira. Aynen güzel paralar veriyor. Ama bir tane daha gelseydi tadına... Oy çok güzel çizdi lan. Bir üç bin beş yüz daha güzel. Şuraları çi-, bağlaması lazım işte. Aman! Şuraya bak, son iki spinde yaptığına bak. Hem de Zeus geldi. Hem de Zeus geldi. Max Win alıyor lan yine herif galiba. Alacak, yok alamaz ya. Max Win zor. Ama yani kardeşim senin bu Zeus ve Hades'teki balını ne yapacağız ya biz? Baba ikide iki.
Şimdi arkadaşlar Bilmez'in <laughs> yine Bilmez'in oyunu da bu uzatamaz yani. İmkansız baba bunu uzatması. on beş spinde bitir kardeşim. Hatta ne on beş? beş spinde maksimum al git. Var git yoluna ya. Aa geliyor lan galiba. Bak şaka yaptık gerçek oluyor ha. Çiko yemin ediyorum yapıyorum bu işi. Fenasın başa belasın dostum. Hadi lan. Çarpan. Çarpancuk. Geliyor mu gelmekte olan? Gelmiyor galiba ya. Buna aa lan tam derken Max'ın geliyor mu ya?
Sensational.
Dur bakayım. Tıklayamıyorum lan. Ha. yüz x'e gel. Oğlum geliyor lan galiba bir şeyler. Oy hayvan. Bilmez reis. Şov yapıyorsun ha.
Sensational.
Şov yapıyorsun ha. Kiral. Geldim. Aa gelmedi lan. Taşlar gider çarpan gelir biter diye düşünüyordum be. Oha bu ne lan? O ekran. Oğlum ne kadar tuhaf ekranlar atıyor lan.
Sensational.
Gelmedi lan. Hakikaten gelmedi var ya, yemin ediyorum hakkını yediler be kardeşim. Geçiyorum diğer oyuna. Arkadaşlar Serdar'ın oyununa geldim. Serdar, Serdar hadi bakalım. Aa ara ödeme galiba. Ha ara ödeme lan. Oo kaç para? bire.
Kaç kuruş? Oha bu nasıl bir şey lan? Güneşler de gider. Güneş değil gerçi de bu. Ana güneşler gitmedi lan. beş bin lira çok iyi para da. Harbi hayvan. Oğlum normal Starlight olsa Max bin yani de. Yani şu güneşler de gideydi çok farklı bir şey konuşabilirdik. Neyse geçiyorum diğer oyuna. <gasps> Vay, iyi var bir anda hızlandık ha. Arkadaşlar şimdi Ali Kemal. Bak şimdi Ali Kemal'in oyununa geldik. Zeus Hades hadi bakalım. Max win mi acaba? Acabası Max win mi? Chico yapma etme. Arkadaşlar bu arada e, dediğim gibi kendi oynadığım güvenilir siteleri aşağıya bırakıyorum. Aşağı gönlünüz bilir. İsterseniz oynarsınız oradan. E, dikkat edin, düdüklenmeyin sadece. Hani nerede oynarsanız oynayın da sahte sitelere falan dikkat edin. Google'dan böyle hani gidip şimdi çok affedersiniz adı Kamil olan arkadaşlar üzerine alınmasın ama Kamil gibi e, dolandırılmayın. Çünkü öyle yazan çok arkadaş var. Diyor ki şurada tanıdığım var mı falan filan diyor. Ya diyorum kardeşim orada tanıdığım olsa ne olur diyorum. Çünkü sen sahte siteye girmişsin yani. Ben bir şey yapamam. Adamlar direkt dolandırıcı, anladın mı? Direkt yani. O yüzden dikkat edin. Hele bu aralar çok çoğaldılar. Abi bir tane daha çarpan. Abi çok tırt ama ya. Kral yemin ediyorum çok tırt ya. Kaç bin x zor geçiyor ha. Vallahi bak başa var bir Hades Zeus falan. Tuh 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 tuh. Bak görüyorum bin iki yüz x aldı ama bak yazık. Yazık be abi. Dur bir tane daha gidiyorum sonra bay bay. Şimdi arkadaşlar Ali Kemal'in bir oyunu daha var. Bak inşallah bu güzeldir. Aa dur ilk şeyden çarpan geldi ama bak yine tırt geldi. Yapma bunu. Ali Kemal yemin ediyorum var ya. Ayıp ediyorsun ha. Ayıp ediyorsun ha. Hadi bakalım. Çarpanlar gelmezse nanay. Vallahi billahi nanay bence yani. Olur mu? Yapamadım. Bir şeyler çıktı yukarıda. Kaç para la burası? Burası bak yedi yüz lira. Olur mu? Olmaz. Dur altı yüz elli. Aa iki yüz altmış. Allah kahretsin rezil olduk. Kes kaydı kes. Kapat kaydı. altı yüz elli beş burası baba. bin beş yüz lira oldu.
iki bin oldu. Şimdi burası üç yüz elli. Olur mu? Aa, ne, ulan ne kadar iyi tutturdum ha. Şş, fenayım ha. Bir tane daha alıp gideyim be. Son bir tane bak, son. Aha, sonuncu da Sweet. İyi güzel lan, Sweet'le kapatıyoruz ha. Hanife'nin oyunu. Hanife'den geliyormuş. Önceki oyun kimden geliyor söyledim. Söyledim tabii. Ali Kemal'in de zaten. Ali Kemal zaten Zeus'a dese var ya, acayip sarıyor be abi. Aha. Ee, şey bir de galiba. Aa değil. Premium bonus değil ha. Normal bonus. iki yüz liralık bonus. Hadi bakalım. iki liradan iki yüz lira. Hadi bakalım. Kaç aldım merak ettim ha. beş bin altı bin lira olurum ben. beş bin altı bin be. Gözüm yükseklerde değil. Sanki kendim oluyormuşum gibi konuşuyorum ha. Bak Boğaz da gidiyor yavaş yavaş. Arkadaşlar görün ne fedakarlıklar ne fedakarlıklar. Ya görüyorsunuz mu? Hadi Çiko. Hadi la biraz daha la. Bak vallahi iki bin, beş bin x'e tamamlayalım ya. Ben az önce beş bin lira mı demiştim ya? Keşke beş bin lira demeseydim. Şimdi galiba beş bin lira kazanacak Hanife. beş bin x demek istemiştim abi en başta. Bir tane daha gelmez mi giderek? Son be. Ah lan olmadı. Kaç burası? iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz desin. iki bin sekiz yüz x. Uğurladım valla. Arkadaşlar videoyu da bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bana da bir geçmiş olsun. Ee, çakın yani. Görüşmek üzere. Hadi bir like mike bir şeyler bekliyorum ha. Hadi bay bay.